Rüzgar var, top uçurmaz gibi sanki.
Voleybol oynayabiliriz yani.
Evet. Baya büyük yapmışlar. 2 hafta önce belediye başkanımız Ömer Günel sahil sitelerine insanların dileklerini dinlemeye geldi. Ben de orada bizzat yanına gidip saha yapmasını istedim. Ondan sonrasında da zaten direkt benimle iletişime geçip sahayı yaptılar. Arkada zaten hem futbol sahası hem basket sahası var. Bir tek voleybol sahası eksikti. Sağ olsunlar voleybol sahasını da koydular. Kendilerine buradan teşekkür ederim.
Diğer voleybol sahaları evimize, oturduğumuz eve çok uzaktı. O yüzden neredeyse hiç gidip voleybol oynayamıyorduk. Ama buraya yapılması bizim için çok iyi oldu. Çünkü 5 dakika yürüme mesafesinde gelebiliyoruz ve neredeyse haftanın 2 günü falan burada oturup arkadaşlarımızla eğleniyoruz ve voleybol oynayabiliyoruz.